Ne haber? Buraya kadar çağırınca önemli bir şey vardır dedim.
Var. Benim için şu an en önemli, en öncelikli şey bu. Al bak bakalım. Bak bakalım harcadığın kadına.
Ne diyorsun sen ya?
Sen benim ne demek istediğimi o kadar iyi biliyorsun ki. O kadar iyi biliyorsun ki benim ne dediğimi. Ama her zamanki gibi aptala yatacaksın. Yalanları söyleyeceksin. Ondan sonra geçip gideceksin değil mi? Yok Hande Hanım. Öyle geçip gitmek yok. Ya yazık sana be. Ayıp sana be, ayıp. Sen daha benim gözümde ne kadar düşeceksin acaba ha? Daha ne kadar alçalacaksın be? Dibin dibi yok, ben sana söyleyeyim.
Fazla ileri gidiyorsun Ferit.
Fazla mı ileri gidiyorum? Vay be. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç ileri falan gitmiyorum. Az bile söylüyorum sana. Az, az. Ya ben bu başımı hangi duvarlara vursam acaba be? Sana her seferinde inandım. Her seferinde kurduğun tuzaklara düştüm. Her seferinde yok artık bu kadarını da yapmaz, akıllanmıştır Hande dedim. Yapmaz bu kadar dedim ama sen her seferinde beni kandırdın. Ayıp sana be. Yazık be. Hiç mi utanmadın Hande? He? Şu sahte fotoğrafları bana getirirken hiç mi utanmadın sen?
Alo Serhat'cığım merhaba. Benim senin dahi parmaklarından çıkan bir fotomontaj mucizesine ihtiyacım var da. Halledersin değil mi? Güzel, konuşuruz o zaman. Sahte mi? Ne sahtesi ya? Bana bunları getirdiklerinde ben de senin gibi inandım. Sen de bil gör istedim. Bunda bu kadar büyütülecek ne var Ferit?
Hala yalan söylüyorsun ya. Hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun ya. Ya sen ne zaman bu kadar kötü oldun? He? Hande ne zamandan beri böyle oyunlar kuruyor? Hande ne zamandan beri bu kadar kötü?
Yeter ya yeter. Al şunları. Ben kimseye oyun kurmadım tamam mı? Kimseye kötülük de yapmadım. Ben seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım.
Ya sus be! Sus Allah aşkına. Hala sevmekten bahsediyorsun. Hala sevgi diyorsun. Alma şu kelimeyi ağzına, alma. Sevgi sözcüğünü ağzına alıp kirletme. Ne anlarsın sen sevmekten, aşktan? Senin anladığın, senin bildiğin tek bir şey var, o da sahip olma duygusu Hande.
Ferit kalbimi çok kırıyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu senin yanına kalacak sanma. Ayşe sana bunun hesabını soramaz. Mazlum o. Ama ben sana bunun hesabını soracağım. Bu yaptıklarını senin yanına bırakmayacağım Hande.
Bırakmayacağım. Şu geldiğimiz hale bak ya. Şu bizi düşürdüğün duruma bak. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum artık. Acıyorum sana. Nefret ediyorum Hande senden. Nefret ediyorum senden. Git artık. Git artık git.
Yaman aç şu telefonu, aç şunu, çok ihtiyacım var sana, aç ne olur. Çok kötüyüm ben, ne olur aç şunu.
Kalp Yarası ATV'de.